Merhaba arkadaşlar, yeni bir War Thunder bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Sovyet 9.3'te bulunan bu 2S25 ile devam ediyoruz. Tankımız gördüğünüz gibi BMP'lerin gövdesine sahip. Yani neredeyse bir iki farklılık haricinde aynı diyebiliriz. Hepsi BMP'lerin ya da bu 2S38'ler falan hepsi aynı şekilde diyebiliriz. Bu sadece gördüğünüz gibi biraz daha keskin, daha çok böyle bir dikdörtgen bir hatta sahip. Tankımızda herhangi bir zırh bulunmuyor. Burada tarette 43 mm, gövdede ise 40 mm'lik bir zırh var. Yalnız şöyle bir olay var burada. Gördüğünüz gibi bu ön taraf bayağı bir eğimli olduğu için, yani normalde mühimmat attığınızda yine sektiği olabiliyor. O yüzden genelde bu alt bölgelere atmak bu tankta daha mantıklı. Taretine baktığımız zaman taretinde herhangi bir olay yok. Yani buralara bu şekilde eğimler verilmiş ama dediğim gibi herhangi bir zırhı olmadıktan sonra buradaki eğimler bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Şimdi tankta 125'lik bir top var. Normalde hani beklediğimiz 120 mm ama buna böyle daha 125'lik bir top eklemişler. Tabi burada yine sabot mühimmatlarımız, yüksek patlayıcı, HITFS ve roketimiz bulunuyor. Gördüğünüz gibi 454 mm bir delişe sahip. 9.3'te neredeyse hani 500 mm diyebiliriz. Bir delişe sahip olmak bayağı iyi. Bakacak olursak namludan çıkış hızı bile 1700 metre bölü saniye. Yani light tank olmasına rağmen bu Type 90'larla çok rahat bir şekilde kapışır. Onlarda da çünkü herhangi bir şekilde zırh vesaire yok. Ama bunun işte delişi Type 90'lara göre bir tık daha düşük. Ama 125'lik top olması da bu aradaki farkı kapatıyor diyebiliriz. Evet, şimdi tankımızı sahada testine başlayalım. Evet arkadaşlar, 2S25 ile ilk oyunumuza başlıyoruz. Bir de keşke alacağımız mühimmata bir bakaydık da bari. Şuna bak, gittik de HITFS'le çıktık. Neyse olur. HITFS'le de oynarız. Yedeklerimiz var. Sıkıntı yok. Zaten İTFS'de 550 deliyor. Bu da bu seviyelerde bizim için yeterli olur. Zaten ilk başlarda mesela bu tabi MBT'lerin hepsi falan gelmeden bu İTFS mühimmatlarına komple bir nerf gelmişti. Yoksa bunlar standart olarak yanlış olmazsa 500 mm delişle geliyordu ya da 480 de olabilir. Ondan sonra hepsini böyle tanka göre, şeye göre oynaya oynaya yavaş yavaş değiştirdiler. Şimdi Almanlarda falan 400 var. Ondan sonra eskisi gibi 500 falan hiç yok. Evet, şurada birisi var. Ne bu? Abrams mı? XM1 mı? Şöyle bir bakalım kenardan. Evet, yine kritik attık. En azından asist gelir buradan da. BMD gidiyor. Vuracak bakalım. Evet, o da XM1'mış. C'ye bakıyoruz. C'de birileri var mı? Yok. Karşı base'ten de gelen yok. Buralarda dikkatli olmak lazım. Görmediğimiz biri gelip tak diye bizi yandan vurmasın. Bu arada böyle sesim biraz soğuk gelebilir arkadaşlar. Biraz hafif bir soğuklardan dolayı bir grip olmuşum. O yüzden seste bir sıkıntı olabilir yani, bilginiz olsun. A tarafında yine birileri var. Tam önümüzde biri spotlanmış. Çok güzel. Çok güzel bir atıştı. Evet, burada bak o da beni görüyor, bana ateş ediyor. Lavuk çıksana. Öldü. Böyle A'ya doğru bir ilerleyelim. Orada birileri var. Onları vurabilirsek güzel olur. Evet, burada bir KPZ-70'i de aldık. Karşıda bir spot var. Onlara bir bakalım. Tam bir güzel basket. Böyle gidiyor valla.
Evet, Merkava'yı da vurdular. Biraz korkarak oynuyorum çünkü light tank oynuyoruz. Şimdi saniyesinde ölüp gitmeyelim yani. Daha şurada videonun başındayız. Mecbur biraz böyle tedirgin tedirgin oynuyoruz. Yoksa şimdi burada 2A7 falan olacak. Allah ne verdiyse üstlerine basardım yemin ederim hiç. Evet, kepi de yaptıktan sonra devam ediyoruz. Yani dediğim gibi tank güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok ama işte light tank yani. Hani ne kadar sıkıntısız olabilir light tankla. Bu da öyle bir şey yani. Bir de bak mal şeyi uçuruyor. İnsansız hava aracı uçuruyor. Ama bak hiç şeyleri spotlamıyor, görüyor musun? Düşmanları hiç spotlamıyor. Bak harita bomboş. Hiç spotlanan kimse yok. Lan madem spotlamayacaksın ne diye oynuyorsun yani? Evet, ilk oyunu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Şu bir karşıya bir bakalım hemen. <coughs> Buradan bir şey çıkarabilir miyiz? Maalesef. Zaman yetmedi. Evet, ikinci oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Burada kampanya haritasıymış. Mühimmatı da düzelttim. Yine 20 tane burada sabot alsak bizim için yeterli olur. Şimdi bir de bir şey denedim. Şimdi ben kayıtları iki farklı bilgisayardan alıyorum. Bir normal masa üstünden, bir tane de laptop var. Laptopta alıyorum. Masa üstünde AMD var. Laptopta ise RTX 4060 var. Şimdi geçen Facebook'taki grupta bir arkadaş paylaşmış bu DLSS 4.5 ayarlarını. Ben de onu yaptım ama böyle daha sanki AMD'nin şeyine göre böyle bir netleşti, netlendi gibi diyebilirim. Eğer hani oyun oynarken kalitede bir farklılık görüyorsanız ondan kaynaklanıyor diyebilirim arkadaşlar. Hani bununla ilgili de bir açıklama yapmış olayım. Hani bazıları daha böyle kaliteli, küçük objeler daha böyle net şey gelebilir gözünüze.
O Nvidia'nın RTX ekran kartından dolayı, ayarından dolayı kaynaklanıyor. Ama tabi bizim masa üstünde RTX yok. Onda AMD kullanıyoruz. Ama tabi o DLSS ayarı daha iyi derken orada bak lavuğa bak nereye oturmuş ya. Peki şimdi ben seni arayıp tarayıp bulup vurmayacağım mı? Yani şimdi araçlar indirime girdi ya. Herkes XM1 almış. Herkes de aynı tank. Bir de böyle alıyorlar. Kuytuya köşeye geçiyorlar. Bekliyorlar soteye. Birisi gelsin biz de vuralım. Neyse şimdi görürüz bakalım ne oluyor. Bu arada yarın, yani şu an ayın 21'i, bu videoyu 22'sinde atarım. 22'sinde de etkinlik başlıyor arkadaşlar. Çok güzel bir Sovyet top tier aracı veriyorlar. Eğer videonun buraya kadarına geldiyseniz bilginiz olsun. Yani kesinlikle kaçırmayın. Ne yapın ne edin bir şekilde bu aracı alın derim. Hesabınızda bulunsun. Aha buldum. Bak gördün mü? Göze göz. Böyle arar tarar bulur. Sonra da vururum. Hiç affetmem yani. Evet şimdi intikamımızı aldığımıza göre arkadaşlar rahat bir şekilde oyunumuzu oynayabiliriz. Yani şu yukarıya mesela bir top koymuşlar. Ama çok etkisiz. Bu keşke bu Leopard 2K'daki gibi o tam 20-30 milimetre civarında bir top, öyle bir şey olsaydı daha güzel olurdu yani. Çatır çatır çalışırdı ama bu pek işe yaramıyor. Var mı birileri? A'yı da alan yok. Güzel. Buraya bir cap atalım, ondan sonra devam ederiz o kaldığımız yerden. Tabi beklemek sıkıcı olmasın diye ben videolar editlerken bu cap şeylerini kesiyorum arkadaşlar. En azından fazla boş boş beklememiş olalım. Daha B'de biri var. Çok güzel. Tam ben de B'ye gidiyordum. İyi denk geldi. Evet şimdi bir bakalım.
Oo, adam tam buraya bakıyormuş var ya. Kıl payı yemin ederim. O da gözü görmüyordu ki herhalde. Beni göremedi yani. Hem buraya bakıp hem nasıl vuramadı anlamadım yani. Bu oyunu işte bazen bu şeylerini seviyorum. Yani böyle 1-2 saniye. 1-2 saniye atıyorum orada oraya bakarken böyle bir klavyeye bir baksa işte ben çıktım çat diye vurdum. Evet, B'yi de güzelce kepledikten sonra devam ediyoruz. Yani işin açığı ben biraz böyle light tanklarla oynamayı sevmiyorum. Yani bana böyle ağır tank olacak, zırhlı tank olacak. Böyle light tanklar olunca iki mermide hemen ölüyorsun falan bir şeyler. O da bana gitmiyor yani. Ama mesela bir 2 A7 Hu vereceksin ya da 2 A7 vereceksin. Bak nasıl oynuyorum o zaman. Tabii şimdi yani kanalda da şöyle bir şey yapıyoruz. Tabii yani top tier'den de bahsetmişken arkadaşlar ilk başta kanalı açtığımızda normal yanlış olmasa 4.7'den mi başladık? Şurada biri var. Ha, öldü o da. Bu civarlarda başladık. Şimdi 4.7'den başlayıp yavaş yavaş seviye yükseltiyoruz. Yani bütün zaten benim hesabımda bütün araçlar mevcut. Yani olmayan, açık olmayan hiçbir şey yok. Ama tabii belli bir sırada belli bir düzende şey yapıp kanala o şekilde atıyoruz. Geçen bir arkadaşla yorumlarda konuştuk. O sende yok falan muhabbeti yaptı. Araçlar. Yani bu belli bir düzende gidiyor. Yavaş yavaş. Şimdi işte 9, 10, 11, 12 diye yavaş yavaş yükseleceğiz yani. Evet, 3. oyundan devam edelim. Araçlardan bahsediyorduk. En sonda yine top tier'e ulaşıp top tier araçlarla oynayacağız. Ondan sonra da arada böyle bakıp oynamadığımız araçlar olursa ya da güncelleme gelip bizim oynamadığımız araçlar olursa bunları artık teker teker oynayacağız. Yani şu an zaten hesapta uçaklarla beraber yanlış olmazsa 1100 tane, 1200 tane ya da araç bulunuyor. Yani hepsini <coughs> teker teker çekeceğiz desek bu 1200 tane video eder yani. O yüzden hani biz de fazla hızlı bir şekilde değil, yavaş yavaş sindire sindire Arttıra arttıra seviyeleri ilerliyoruz şimdilik. Evet, şimdi yine geçen oynadığımız haritadayız. Tabi dönüp dolaşıp aynı haritaları oynuyoruz arkadaşlar. Hani o yüzden de açıkçası fazla haritaları da anlatmıyorum. Çünkü bayağıdır kanala hani video yüklüyoruz. Sürekli zaten 10 tane 15 tane haritada dönüp dönüp duruyoruz. Haritalar şöyle, haritalar böyle falan diye de pek girmiyorum. Ha, ekstra olarak yorumlarda vesaire izleyen arkadaşlar böyle bir ricası bulunursa ya da ricası olursa gene haritalardan da hani bahsetmeye devam ederim. Hani az çok biz de biliyoruz yani nerede durulması lazım, nerede durulmaması lazım. Hani hangi araçla nerede oynanır haritada, nerede oynanmaz vesaire. Böyle bir şeyler de yapabiliriz. Kimse gelmiyor. Neyi bekliyorsun ki? Boş boş. Bas devam et işte, ne yapacaksın? Bir de T80U almış. Öyle bekliyor. Şurada biri var. Nerede la? Yapma be. Çok güzel. Top kundağını aldık bak. Bak lavuğa bak nereye kaçıyor bak. Kimse yok. Gelen de yok. O da kaçıyor. Şöyle bir gidelim bakalım, orada bir yerde tamir atıyorsa vuralım. Oo, bu lavuk sis atarak kaçmış. Arkada sis. Burada sis. Herhalde base'e kadar gitti ne? Şöyle bir gidelim. Vay babam, ta adam nereye gitmiş ya. O kadar da gelmem yani. Lavuk ne oldu sanki bana milyon dolarlık tankla mı oynuyorsun işte. Şurada dur, iki öldürelim yani. Ha, base'e kadar kaçmanın ne manası var?
Bir ses geliyor. Bu benim motorun sesi mi yoksa başka bir tankın sesi mi? Onu bir ayıkamadım yalnız. Bak bir gaz verme sesi geliyor böyle. Aha. Aha, yapma be. Ses duydum ama işte ben tam emin olamadım. Şimdi soldan Allah ne verdiyse yardıralım. A'ya da çökmüşler. Var mı birileri? Göst. Bu nasıl bir bomba lan? Kaç? 3000'lik mi attı? 5000'lik mi attı? Aha. Nasıl lan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kısa ama 3 tane güzel oyun oynadık diyebilirim. Yani her zaman söylüyorum, light tank olduğundan dolayı zırh olmadığı için en ufak bir şeyde ölüyorsunuz. Yani her türlü light tanklara tek atıyorlar. Yani hasbelkader bir yere denk gelecek ki içerideki mürettebatı vesaire öldürmesin. Siz de daha iyi bir şekilde oynayabilin. Ama böyle light tanklarda yani bunların kaderi bu. Maalesef fazla bir varlık oyunda gösteremiyorsunuz. Çünkü 16 vs 16 olunca illaki birini görmeyince biri sizi gelip çok rahat bir şekilde vurabiliyor. Yani oyunda zaten herkesi görmeniz imkansız gibi bir şey. Oyundan sonra şöyle yine genel bir değerlendirme yapacak olursak tankımızın namlusu ve attığı mühimmatı gayet güzel arkadaşlar. Yani 9.3'te 450 mm ile herkesi rahat bir şekilde deliyor ama bir üst seviyeye yani 10.3 maçlara geldim mi bu biraz sıkıntı oluyor diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.